Ay inanmıyorum, inanmıyorum. Dilaver'in sürprizi bana olan aşkını bütün okulun önünde itiraf etmekmiş. Ah aptal kafa ah! Bilseydim çıkar mıydım, çıkar mıydım? Yok Selda, şimdi aklını başına topla. Bugün okulun son günü. Bugün bu iş halloldu, halloldu. Yoksa bir daha asla kavuşamazsınız. Evet, şimdi burada bekleyeceğim. Ve Dilaver'im gelir gelmez onun boynuna sarılacağım. Dilaver'im, ben de seni çok seviyorum.
Aa!
Ay!
Selda, ne yapıyorsun sen burada?
Sevdiğim adamı bekliyorum.
Saçmalama, hadi gidiyoruz.
Hayır abla, hiçbir yere gitmeyeceğim. Dilaver gelene kadar burada oturacağım ve onu bekleyeceğim. Şuradan şuraya adım atmam. Ceketi burada. O gelecek. Ve geldiğinde ben burada olacağım. Ona aşkımı itiraf edeceğim.
İsimsiz bir ormandayım. Yürüyorum gündüz gece. Hadi kemancı gir burada içli bir solo gir. Kemancı. Sen de mi bırakıp gittin beni? Kemancı başımın tacı, kemancı başımın tacı, gitme. Bu gece sen de kal. Benim halim çok acı. Ah, Selda beni görmeye bile gelmedi. Unuttu beni. Unuttun beni zalim. Unuttun beni zalim. Bütün okula rezil oldum. Ben bir daha okula asla dönemem. En iyisi ben buradan direkt Bodrum'a yürürüm. Yürü Dilaver. Bir dakika ya. Ben buradan demin geçmedim mi? Ha? Pardon. Kardeş. Salyangoz kardeş. Affedersin rahatsız ediyorum ama bir sualim olacak sana. Bodrum ne tarafa düşüyor acaba? He? Oğlum Dilaver, sen iyice delirdin lan. Kayboldum galiba. Kayboldum. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Şimdi bana seninle bir ömür var.
Ah Dilaver, ah Dilaver, neredesin? Gel kurtar beni artık bu hayattan.
Selda, gel yetiş, kurtar beni bu ormandan. <gasps> Allah'ım. Allah'ım. Hüngür hüngür ağlayarak indim sahneden. Mecnun gibi daldım ormana, bir de kayboldum iyi mi? <gasps> Kim var orada? Ha! Ha! İmdat! Ne yapacağım ben şimdi?
Gel artık Dilaver'im, ne olur gel. Ah, Dilaver'im, nihayet kavuştuk canım benim. Aa, ay! Melda, yine mi, yine mi, yine mi sen? Ay Melda, sen kapıda nöbet mi tutuyorsun? Dilaver kesin geldi. Sen Selda içeride yok dedin, onu geri gönderdin. Sen kıskanıyorsun aşkımızı. Bizim kavuşmamızı istemiyorsun Melda. Kötüsün sen, kötü, kötü, kötü.
Hadi.
Ah, bırak beni. Dilaver'im buraya geliyor. Hissediyorum, buraya koşarak geliyor. Dilaver duy sesimi. Götürüyor bu kötü kadın beni.
Selda! Ya da herhangi biri gelsin kurtarsın beni buradan, imdat!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.